Derler ki çıplak elle koca ağaçları devirir, eline bir kıymık bile batmazmış. İnsan keçi demeden ihtiyacı olan herkesin yardımına koşarmış. Aslen kendi halinde bir adamdı ama köyümüz için kahramandı. Bir keresinde kapana kısılan bir troll yavrusunu bile kurtarmıştı. Şu heybetli dağ bile onu durduramamıştı. Kapıyı kalkan edip her şeye meydan okudu. En küçük cana bile kol kanat geren oydu. Dağda yardım isteyen kalmayınca göründü yol. Biliyordu ki dünya büyük, yardım isteyen çok. Bundan sonra Braum'u bu köyde tutmanın yolu yok.